Herkese merhabalar gençler. Ben Mustafa Hocanız. Olasılık sorusu var arkadaşlar elimizde şimdi. Bir olasılık sorusu M E B'in kesinlikle L G S'de soracağı bir soru tipi arkadaşlar. Özellikle birbirine bağımlı olaylar var yani, böyle birbirine bağlı. Bu olursa bu da olsun dediği, birleştirdiği, eşleştirdiği soru tipleri arkadaşlar. M E B'in çok sevdiği sorular. İşte çıkma adayı bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Master'dan alıntı bir soru. Tam böyle çözülebilir. M E B'in sevdiği, sorduğu soru tipi arkadaşlar. Ne demiş bize? Aşağıdaki görselde bir otoparkın alanının sıfır sekiz sıfır sıfırdaki doluluk durumu gösterilmiş. sekizde bu şekildeymiş arkadaşlar otoparkımız. Park alanına saat sekizde aynı anda gelen Pınar ve Fatma araçlarını karşılıklı olarak park etmek istiyorlar. Ancak Pınar aracını B veya D'den birine park edecek. Niye? Amaçsız arkadaşım, amaçsız, ama nereye park etmek istiyor? Belki bir batıl inancı var. B ile D'ye park etmek istiyor. Şimdi Pınar'ın park edeceği yer B ve D'den bir tanesi. O zaman karşılıklı park edecekler ya arkadaşlar bunlar. O zaman A ve C'ye de kim park edecek? Fatma park edecek. Yani birisi nereye park ediyor? B ile D'den birine, diğeri de tam karşısına park edeceği için A ve C de karşısına denk gelen yere park edecektir diyoruz. Mesela demiş ki bak örneğin arkadaşlar, örneğin kelimesi çok çok önemli. Eğer bir soru içerisinde örneğin varsa ya Milli Eğitim sorunun tamamının örnek bir çözümünü paylaşıyor. Yani resmen orada bak ben bunları çözdüm, sayıları değiştir, sen de gel bunu böyle çöz diyor. Ya da arkadaşlar çözüm için yüzde seksen, yüzde doksan büyük ipuçları veriyor arkadaşlar. Yani çözümün yüzde seksenini yapıyor. Geri kalan yüzde yirmisini de artık kardeşim sen yap dercesine örneğin kelimelerini kullanıyor. O yüzden örneğin görünce heyecanlanın ve o örneğin kısmını mutlaka ve mutlaka detaylı inceleyin arkadaşlar. Pınar B dörde park ettiyse Fatma A dörde park ediyor. Bak her şeyi söylemiş. B dört nerede kardeşim? Aha da burada. O zaman A dört nerede? Aha da burada. Bak karşılıklı park ediyorlar diyor. Tam karşılıklı, simetri olarak. Yani biri D yediye park ettiyse diğeri C yediye park edecek. D yedi burada, C yedi burada. Bak karşılıklı denk geldiler. Şimdi şurada bir küçük bir temizlik yapıyorum ekranda arkadaşlar. Hop şöyle sildim. Fatma ve Pınar'ın nereye park edeceğini biliyorum. Hangi seriyi? Bana soru ne demiş? Pınar ve Fatma araçlarını Pınar'ın istediği gibi karşılıklı olarak park ettiklerinde Pınar'ın D dörtte park etmiş olma olasılığı nedir diyor. Pınar D dörde park etsin diyor.
Arkadaşlar bakın Pınar'ın D dörde park etme durumunda C dörde de Fatma park edecek. Bu kaç durum? Bir durum. İstediğim durumu yukarıya yazıyorum ki olasılığın tanımıydı bu. İstenilen durum yukarıda, tüm olası durumlar aşağıdaydı. İstenen olası durum ne? Zaten direkt söylemiş. Pınar'ın D dörde, e karşısına da Fatma'nın park etmesi var. Bir durum oldu arkadaşlar. İstediğim durum. Peki tüm durumlara bakalım. Pınar gelip de B dokuza park edebilir mi? Park edemez arkadaşlar. Niye park edemez? Çünkü karşısındaki A dokuz dolu. O aracın üstüne park edemiyorsa Fatma, ki öyle bir yeteneğe sahip olabilir ama bilmiyorum. Burada arkadaşlar park edemez demek daha mantıklı. Çünkü görün şurada A dokuzda ne var? Bir araç var. Bakın A sekiz dolu, karşısı B sekiz boş olsa ne olacak? Park edemezler buraya. İstediğim karşılıklı boşalan yerler. Kim gibi? İşte bakın A beş ile B beş gibi. A dört ile B dört gibi arkadaşlar. Bakın yine burası da olmuyor. Buralar zaten ikisi de dolu. Bakın A bir ile B bir gibi üç tane burada var mı? Var. üç tane çıktı. Artı. Bakın öteki tarafa bakın. D ile C'ye. Hop, karşılıklı boş değil. Boş değil. İşte bakın yediler boş. altılar boş değil. beşler boş değil. dörtler boş ki zaten istediğim durum buydu. üçler boş değil, araç var. ikiler boş değil. birler boş. üç tane de buradan çıktı. üç artı üçten altı tane istedikleri gibi karşılıklı park edebilecekleri boş alan var. Ama bunlar bir tanesine park etmek istiyor. O zaman istediğim durum bir. Tüm durumlar altı olacaktır. Gençler o zaman cevabımız nedir? bir bölü altı olacaktır. Arkadaşlar bakın. Nokta nokta olması istendiğine göre, nokta nokta olduğu bilindiğine göre soru tipleri M E B'in M E B örnek sorularında da yayınladı. Daha önceki sınavlarda da sorduğu bir soru tipidir. O yüzden arkadaşlar bu tür sorularda hmm, istediğine karşılıklı mı park etmek? Tüm karşılıklı park etme durumlarını bulun. Paydaya yazın. Üstte de istediğim durum ne? D dörde park etmesi gerekiyor. Kaç tane? Bir tane. O zaman yukarıya da istediğim durumu yazın. Arkadaşlar işte bize bu değer neyi verecektir? Tüm olası durumlar içerisindeki istediğim durumun olma olasılığını verecektir. Yani olasılığı verecektir arkadaşım. Anlaştık mı? Dikkat et. Aşağı tüm durumlar, üstte istediğin durumları yaz. İşte bu kadar.